<clears throat> Selamlar arkadaşlar. Bugün beş like geldiği için yeni bölüm, hatta altı like geldi. Yeni bölüm geldi arkadaşlar. Hızlı konuşmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben kaydı aldığımı düşünüp ben bayağı bir oynadım. Oynadım derken o yani biraz oynadım. Birkaç tane ağaç kırdım. Köpke var burada geçenki bölümde. Buradan kömürleri aldım. Ve evimi yapmaya başlayacağım. <coughs> Yeterli odunum var. Hemen odunları çevireyim. Hızlı çevireyim. Bir de bunu çevireyim. Arkadaşlar bu arada bazı kişiler diyor yani nasıl Survivor yapacaksın falan diyor. Ben yaparım. İkincisi yani şöyle yapacağım. Buraya düzleyeceğim. Ondan sonra şehir derken yani minik minik evler yapacağım. Ben ilk evimi yapmaya başlayacağım. Ben evim nereye yapsam? Kazmayla kürekle buraya kazacağım tabii ki de. Bloğumuz altmış üç. altmış üçüncü blokta kır-, blok. Söyleyemedim. Kazmamız lazım. Yeni video için beş like yeterli. Zaten çok kolay geleceğini düşünüyorum. Çünkü neredeyse bin abonemiz var. Çok teşekkür ederim. Andezit. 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 Al bunu. Hı, aldık. Hemen şunu koyalım. Andezite olacaktım. <laughs> Andezit. Ay kafam karıştı. Ne yapacaktım ben? Ha, odunları bir şeye çevireceğim. Ha. Odunlarla fırına atıp şey yapacaktım. Cam yapacaktım. Cam. Dam. Kaç tane? yedi tane yeter herhalde. Yetiyor. Şimdi hemen başlayalım. Ben de kürek yapacağım. Yapacağım. Çünkü buraya kazmam lazım. Arkadaşlar yeni bir ev öneriniz ya da işte ne bileyim bir ev ya da ee, ne diyeyim işte <laughs> ismini unuttum. Sonra söylerim hatırl-, hatırlayınca. Evim dört beş çarpı kaç olacak? Bir dakika. Bunu daha hesaplamadım.
beş oldu. Buradan sonra yaparım. Ama buradaki ağaç benim sinirimi bozdu. Yani gelip de evimin dibine yapmazsın ya. Neyse. Bak bu kadar yapmam gerekiyor. Neyse. Tamam. Kenarlarını da oluşturayım da şey olsun. İşte ne bileyim. Evin girişi buradan olacak. Bunun için bunu alayım, alayım. Şunu almak için iki saat uğraşacağım. Ve bugün bonus bölüm. Yani bu bölümden, yani bu videoyu yirmi dakika çekeceğim. Son dört dakika olmuş. Bir tane kapımızı yapalım. Ay. Cam. Ben eskiden cama dam diyordum. Ağzım dönmüyordu. Cam. Çam. Çam ya da dam falan diyordum. Dam diyordum yani. Dam. Ç olsaydı Ç. Cam. Buradan girişi olduğu için o zaman bunu silmemiz lazım oluyor. Silmemiz lazım oluyor. Bunu da sileceğiz. Düşünsene bir eviniz var ve evinizin havuzu manzarası var. Çok güzel değil mi? T O K G Z L. Camları da bu şekilde koyduktan sonra iki tane daha lazım. Gel. Ve son diyeceğim artık bir şey kalmadı, o kadar dedim ki. Bir anımı anlatacağım. Çünkü başka ne yapabilirim? Yani boş boş Minecraft oynayamam. Ee, bir tane anımı anlatacağım. Anım da anı değil ama yani güzel bir şey. Ee, bir gün e, ben kaç yaşındaydım o zaman? üç dört yaşında mı neydim? Git oradan domuz. Ee, o zaman biz düğüne gitmiştik. Ve orada şey vardı, ne diyeyim, çok sıkıcı. Yani düğünlerin sıkıcı olduğunu biliyorsunuz. Hayatımdaki en kötü yer, yer düğün. Düğün çok sıkıcı değil mi arkadaşlar?
Yani size de yoruma bekliyorum. Dün sıkıcı mı? Bence sıkıcı. Yani çünkü bazen para atıyorlar, atmıyorlar. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü annem girdi. Hemen iki tane camımızı da alalım. Cam cam. Dam. Koyduktan sonra son iki tane daha kalıyor. Neden ben hep unutuyorum? Evimizin bence ikinci katı olsun mu? Yorumlara yazın. Bence iki kat olmasın mı olmasın mı olsun olmasın mı çok kararsız kaldım. Yorumlarda yazın, ev iki katlı mı olsun olmasın mı? Yoksa bir katlı mı olsun? Ya da bodrumu da olsun mu? Yani gizli bir yere. Eğer böyle kalsın diyenler bir yazsın. İki kat olmasını isteyenler iki yazsın. Hem bir kat iki katlı hem de bodrum katlı isteyenler yoruma, yorum yerine yani. Kaç yazsın? üç yazsın. Bakalım ona göre yapacağım. Yapacağım. Şuraya da kapımızı koyalım. Dur, altındaki bloğu kırayım. Kırayım. Kırmam lazım. Bunun altına da blok koyabilirim. Toprak koymam lazım. Heh. Yanlış bloğu seçtim sandım. Şuraya kıralım. Evimizin önünü kapatıyor. Ve evimiz az kaldı. Vallahi tam yetecek odun ya da az kalacak. Ve bu bölüm beş on dakika, beş on dakika ne ya? Bittiğine göre bir cam mı yakıt bitmiş. Neyse. Bir tane şey koyayım. Ay, elimden düşecekti telefon. Tabii de bilgisayardan çekmiyorum. O kadar zengin değilim. Evimiz biter. İçine eşyalarımı koyacağım. Ve sadece hep sabah modunda açtığım için sadece sandık çalışması ve şey lazım. Fırın. İçeriye taşıyalım eşyalarımızı. Tabii ki de yedek olacak arkadaşlar. Çünkü bir yere gittiğimde belki fırın lazım olacak. Çalışma masası lazım olacak. Geri yukarıya çıkmaya çalışmayalım. O kadar yani.
Hemen evimizi bitirdik. Arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyin. Size e, bir tane şey sunacağım. E, rakam söyleyeceğim. Bu rakamı yoruma yazanın yorumuna, yani doğrusunu yazanın yorumuna kalp atacağım. Ve biraz da odun lazım. Kaç tane daha lazım? üç bir iki üç aldık. Çevirdik. Çevirdik. üç tane. üç tane gerekli. Bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üç. altı tane kaldı. Bunu şey yapacağım. Kendime bir tane daha yedek çalışma masası yapacağım. Ve kalan ikisiyle de hiçbir şey yapamayacağım. Çalışma masası yaptım. Bunu yedek olduğu için eventırımda even eventırımda kalacak. Tabii ki de bunları yetiştireceğim arkadaşlar. Oyunun ilk başladığında çok donuyordu. Biliyorsunuz ki. Hani oyun ilk başladığında mesele kayboldu. Hatırlıyorsanız ya da izlediyseniz. Şuraya da ağaç koyacağım. Çevreyi büyütmek iyidir. Çevreyi büyütmek ne? Ama işte onun ismi neyse unuttum. Her şeyi de unutuyorum. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yapayım dedim. Zaten bir evi yaptık. Aa, çatısını unuttuk. Arkadaşlar ben önceden hani yanlışlıkla ya da ka kayda çektim ya. O zaman ben ta kalan biraz tas toplamıştım. Onlarla da şey yapacaktım. Bunu yapacaktım. Ve hemen... Aa, çok tatlı oldu. Sinirim bozuldu ama ya. Eh. Gıcık. Ne oldu? Atladım. Hemen, hemen bunları da koyup videoyu bitirmeyi düşünüyorum.
Son iki blok kaldı. Two block. Two block. Ve bundan sonra zaten kolay böyle böyle koyacağız. Tas yet yetene kadar koyacağız zaten. Tas koymayacağım. Tam yetti. Bir tam yetti. Yani tam yetti derken bitmedi ama şey olarak. Yani tam oranla bitti. Görüşürüz bir sonraki video için. beş like zaten kolayca yaparız. Goodbye, ben de evimde biraz yemek pişireceğim. Saka. Evimden dışarı izleyeceğim işte. Havuza gireceğim, bir şey yapacağım. Ya da ben banyo yapacağım. Hemen banyo yapmaya gidelim. Banyo yapmak için direkt bile yaptım bakın. Atlayamadım ki. Ya yeter. Yeter. Ya şunu da... Ve banyomuzu yaptık. Banyo yapıyorum. Siz de o zamana kadar videomu beğenip like atıp abone olursunuz. İnşallah. Bye bye.